Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz taş kağıt makasın bu versiyonu.
Kaybedenler.
5'te bitiyor. Anlaştık mı? İlk 5'te ulaşan Ona çok uzun olur.
Hayır, 5 dakika.
Hadi. Taş, kağıt, makas. 1-0. Şimdi ben Meryem Ala'ya suyu tutup böyle şak diye sıkıyorum. Ay maşallah güzel kızım var. <laughs> Evet. 1-0. Evet. Devam. Taş, kağıt, makas. 2-0. Ben yeniyorum. <laughs> Evet.
İnşallah sen olur.
Hadi. Bir daha. Taş, kağıt, makas. 3-0. Bağırma, bağırma.
Hayır.
Ağzını açma, ağzını açma. Suya sıkacağım hadi yavrum.
Ya ben yapıyorum ya.
Dur, bekle bir daha.
Hayır.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bitirir misin? Lütfen. Haksızlık yok. Bir daha. Taş, kağıt, makas. <laughs> Bir saniye dur.
Ya.
<laughs> Tamam, bir saniye dur.
İstemiyorum.
Bekle, son belki sen. Kızım sen de hep aynısını yapıyorsun. <laughs> Son. Bir saniye dur, bekle. Taş, kağıt, makas. <laughs> Heyecan. Tamam hadi bir daha. Taş, kağıt, makas. <laughs>
Hayır.
Bağırma.
Hayır.
Bağırmak yok.
Ben yapacağım.
Gözlerimi kapıyorum. <laughs> Şimdi bonus olarak bir tane daha.
Ben yapacağım.
<laughs> Bir tane tamam bekle. Bekle dur. Dur ben de ağlama dur.
Ben yapacağım.
Hadi bir tane sen yap. Şimdi bak ben bak oyun bozulmasın diye. Şimdi kimse duymasın, tamam mı? Ben kağıt yapacağım, sen makas yapacaksın, tamam mı? Unutma. Taş, kağıt, makas. Hızlı sık hızlı. Oyunumuz bitmiştir.
Hayır. Hayır.